Dizi TV sevilen dizi İkimizin Sırrı'nın geçtiğimiz haftaki bölümüne ait kamera arkası görüntülerle sonlandırıyoruz.
Ateş ediyorlar, kaldırmayın kafanızı.
Alp'in Neva ve Hayal'i kurtardığı aksiyon dolu sahne için kullanılan arabanın camına kurşun efekti yapıldı. Arabanın iç ve dış çekimleri için teknik kontroller tamamlandı. Yakın çekimler için araç kamyonete bağlı bir şekilde yol aldı.
Hey, the skies are kinda gray. Let's run out in the rain and chase the clouds away. I'll put on that funny coat. We'll kiss until we're soaked. We'll make it all okay, okay. And hey, we can go insane. No need to explain.
Galip gir kayda.
Hakan durup devam edecek. Hiç durmadan devam edeceksin araba dönerken. Unutma. Bekliyoruz, kayıttayız, gelin.
Hızlı tut, döneceğiz.
Al pozisyonunu. 2, 1, buyurun gelin.
Tekrar alabilir miyim?
Tamam, 3, 2, 1, buyurun.
Tamamen rabarba. Gel gel. Abi ne oldu sana? Tamam uzatma, içeride konuşuruz dedim, attım içeri.
Sen şöyle o zaman abi. Araba durdu, sen burada bekliyordun zaten. Araba durdu, geldin, şunu gördün. Kurşun deliklerini. Sonra kapı açıldı. Oğlum ne oluyor araba? Tamam. Bunu görmüş ol başta yani.
Tamam. Oğlum kurşun mu yediniz siz? İyi misin? Berk abi iyiyim. Oğlum ne oldu oğlum? İyiyim, iyiyim. Ne var, içeri geçin.
Kurşun yemişsin, nasıl iyiyim oğlum?
İçeri geçin. Geçin içeri geçin. İçeri geçin, anlatacağım. Sakin ol, bir şey yok.
Tamam sakin. Yavaş Yavaş.
sakin. Tamam anlatacağım.
Güvenlik çok kalabalık. Bence gerek yok sanki. hani Sanki hani güvenlikten korkulabilir.
Tamam hocam.
Şimdilik hiçbir şey yok.
Şimdilik hiçbir şey yok.
Veya hani oraya şey koyabilirsin. Fazla dikkat çekmeye gerek yok. Hani patırtı kütürtü yapıp dikkat çekmeye gerek yok. Her şey.
Orhan Bey, ne yapmamızı istersiniz?
Şimdilik hiçbir şey. Patırtı gürültü yapıp fazla dikkat çekmeye gerek yok.
Alp Karahu'nun yaralı hali için Aras Aydın'ın koluna makyaj yapıldı.
'Cause summer's here. Yeah, summer's Here, summer's here.
Neva'nın Alp Karahu'nun başındaki sahnenin yakın çekimlerinde Leyla Feray kameraya bakarak oynadı.
Yok. Buradayım Alp Bey. Gitmiyorum. Yok. Gitmiyorum. Buradayım Alp Bey.
Küçük oyuncu Ahsen Türk Yılmaz çekim aralarında oldukça enerjik. Yoğun çekim temposu içinde ekibin tatlı ve samimi anları da kameralara yansıyor. İşte Engin Alkan'ın doğum günü. Ekibin başarılı oyuncuya sürprizi var.
İyi ki doğdun Engin. Doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aa, dilek tutuyorum ama burayla herkese iyi bir dilek olsun.